Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Oran yaptığı açıklamada Alaçatı Port bölgesinde akşam saatlerinde oluşan hortumun karada ve denizde hasara yol açtığını söyledi. Hortum nedeniyle inşaatta bir vincin devrildiği ve 16 kişinin yaralandığı bilgisini veren Oran, 3 teknenin de battığını ifade etti. Edindiğimiz bilgilere göre 2 kişinin yaşamını yitirdiğini öğrendik. Karada ağır hasarın oluştuğunu belirten Oran, aralarında 200-250 hayvanın bulunduğu bir büyük damın da yer aldığı damlar da zarar gördü dedi. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer de sosyal paylaşım hesabından yaptığı açıklamada Çeşme Alaçatı Port civarında oluşan hortumun maddi zararı büyük. AKS ekiplerimiz başta olmak üzere Büyükşehir Belediyesi tüm kurumsal gücüyle vatandaşlarımızın yanında ifadelerini kullandı.
Hortum gerçekten büyük. Karışma ya. Karışma sen. Oo. Of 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 of. Bir şey olmaz. Tamam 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 tamam. Tamam tamam.
Parçalar fırlar. Oğlum oradaki bütün her şeyi.
Tamam tamam.
Çok büyük. Lan tamam yürü yürü vallahi yürü Okan. Lan geliyor. Lan kaç. Lan kaç. Aa! Ananı sikeyim kaç. Kaç yemin ederim geliyor Okan. Lan. Aa, vallahi geliyor lan. Aa, lan geliyor. Aa, o her şey uçuyor lan. Lan, lan, lan. Okan yemin ederim. Ananı sikeyim. Okan. Aa! Kaç kaç. Kaç. Oğlum hızlı git lan. Hızlı git lan. Lan. Lan sağdan git sağdan. Lan çabuk lan. Ananı sikeyim. Okan lan.
Lütfen araçları otoparktan alınız. Lütfen araçları alınız.
Kepçeyi de çek. Hasan.
Ben çıkmam.
Al.
Abi uçanlar mı?
Duvar yok.
Aa, duvar yok.
Gerçi burası toprak mı?
Abi bunlar nereden gelmiş acaba? Aha, duvar hakikaten yok. Duvar hakikaten yok.